Oğuzhan Koç'un yeni şarkısı Aşkın Mevsimi listelere hızlı bir giriş yaptı. Spotify Music Friday, Türkçe pop listelerinde bir numaraya kadar yükselen şarkının gibi, YouTube trend videolarda da uzun süre bir numaraya kaldı. Demet Özdemir'in Büyük Üzüntüsü Aşk Mevsimi adlı şarkısına olumlu tepkiler alan Oğuzhan Koç, yeni şarkısı için 3 Adam ve Demet Özdemir'in onayı olmadan asla müzikseverlere sunmam. Onlar benim nurum dedi. Demet Özdemir sevgilisine destek istedi. Oğuzhan Koç'un yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.